Nisa saklan. Abla geliyor. Nisa el canavar. Abla buraya geliyor. Nisa sessiz ol geliyor. Abla salona doğru geldi. İçeri girdi Nisa. Aha, telefona doğru gidiyor. tabletimi aldı. Kamerayı da aldı. Her şey çalacak. Nisa arkasından kaçalım. Aynen arkasına döndüm. Nisa şimdi. Kaç Nisa. Tablet tablet çaldı. Nisa sessiz ol burada. Anna peşinde geldi. Ne geldi abla? Bak bunu görüyor musun? Evet. Bunu unutacağız. Gözleri kamaçacak ve biz de kaçacağız. Aa evet ışık gözünü alır. Biz de kaçarız. Hazır mısın Nisa başlıyorum. Hazırım hadi. Hey buraya bak. Nisa şimdi. Nisa arkama geç çabuk. Abla kıpırdayamıyor. Evet gözlerine yansıtıyorum çünkü. Abla, kaç! Kaç! Allah Allah, araba kendi kendiliğine gidiyor ya! Abla, kayboldu! Abla, ne yapacaksın? Araba kendi kendiliğine gidiyor! oldu? Ne oldu? Baba Nisa'yı kaybetti. Nisa'yı mı kaybetti? Evet en son oradaydı ama şimdi yok. Ha, buradaydı en son. Evet baba bak bulamıyorum. Allah Allah babamı kaybettim ya. Nerede bunlar? Nerede <laughs> bu? Şunların kenarlarına saklanmış olabilir. Ha, i̇şlerine mi? Bunların içine mi? Evet. Aa, doğru söylüyorsun. Sana, Nisa, Nisa, Nisa seviyor böyle saklanmayı. Nisa evet. burada mısın? Aa, Nisa burada Nisa. yok. Aa, tel örgünün öbür tarafından mı Nisa? Gel, gel. Hayır bak bu sadece yetkili personel. Hayır hani nerede? Evet sadece yetkili personel diyor. Biz yetkili değiliz. Aa, Nisa burada yok ki zaten. Hey neredesin? Zaten nereye kayboldu? Nerede bunlar ya? Bu araba da kendi kendiliğine gidiyor. Şunun içinde baba arkasına gidelim mi? Ha, orada biri var. Baksana. Dur dur Melisa. Baba orada biri mi var? Evet. Orada biri mi var? Aynen birini gördüm. Nerede? Hey dursana. Baba o karton keç mi? Yok ya Nisa'ya benziyor. Yürü. Baba. Yürü öbür tarafa gidiyoruz. Tamam dur. Nisa Bakalım karton nerede? ketin elinde. Tamam. Nisa karton ketin elinde yürü. Bu araba nasıl gidiyor ya? Bir yerden geçelim öbür tarafa. Baba. Billerde. Tamam. O. Baba oradaydı. Tamam yürü yürü. Hadi. Nisa Baba, var ay, ya. Nisa, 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 Nisa herhalde elinde Melisa. Baba orada da biri var. Nerede? Dur araba dur be. Nisa elinde olabilir. Baba. İki kişi olurlar. Iki, i̇ki kişi mi? Neydi neydi ya? Ne oldu? Baba Nisa'ya kaçın. Önlerden çıksak Melisa şuradan. Hızlıca ya, gidip denesek mi? kaçırmasınlar. Vallahi bilmiyorum ya. O Melisa elinde telefon var. Elinde telefon var oradakine. Evet. Yürü şuradan elimize bir şey bulalım. Elimize bir şey bulup önlerine çıkalım. Mi? Aynen onu al yürü tamam. önlerine çıkacağız. Koş koş koş. Güzel iyi. Tam bize göre yürü. Eyvah karton çek. Aklıma fikir geldi. Şu demirin bu tarafına baba, geçebilir miyiz? Baba orada da var. Şunun öbür tarafa geçebilir miyiz? Hayır baba. O bu ne? Oo, Melisa. Yok biz buradan geçemeyeceğiz. Ee, şimdi de geri geri gidiyor. Eyvah karton kete doğru gidiyor. Melisa deneyelim buradan geçemez miyiz? Önler ne çıkalım? Hayır Kitli mi? Baba kitli. Kitli mi? Buradan evet. mı kitli? Yürü aa, o zaman arkalarına aa, çıkacağız o zaman Melisa. Gider gitti. Aynen arkalarına çıkacağız. Önlerine çıkacağız. Evet, Melisa, Nisa kimin elinde göremedim Aa, ki. ki. Kimin elinde olduğunu göremedim. Allah'ım evet. ya Rabbim ya. Pardon köte gidiyor bu araba. Baba. Yürü koş. Baba, sarı araba boş onun için de ya? Ah. Baba. Araba hayır araba sarı değildi ya tahminimce araba sarı, hayır değildi. Miydi? Yok ya sarı değildi ki demire benziyordu demir arabaydı. ve koş içine bak şunun Nisa'ymış mı ne yaptılar? Valla Vallahi boş. Allah boş. Eyvah koydum fitil şey yapacağım. Ne oldu? Melisa Baba, ne oldu? Köşe girdiklerini gördüm. Köşe girdiklerini gördüm. Evet. Yürü o zaman. Baba. Ha burada mı? Evet. Tamam süpersin Melisa. Çıkaralım şu Nisa'yı artık Baba. ya. Aman kimin elinde? Karton kete benziyordu. Hadi. Baba, araba gene geçti. O araba gene geçti. O bıraktı yoksa? Yok Baba, ya sanma. Allah bırakmaz. Aha burada da sarı boş araba var. Abi. Burada da sarı abi. boş araba var. Her yerde sarı boş araba var. Melisa ne anlama geliyor? Her yerde var sarı boş araba. Allah'ım evet. amir Rabbim? Neredesin Nisa ya? Neredesin? Burada da yok. Burada da yok Nisa neredesin? Hiçbir yerde yok. Baba. Ne oldu? Oraya bak. Ne oldu? Baba ileri bak karton ket. Karton ket orada dev evet, gibi. Baba, Melisa şey. dev gibi. Aa, ben sesini duydum. Melisa dev gibi şuna bak. O Melisa Abi, nereye gidiyorsun? Baba dev gibi karton ket. Evet kesin var ya Nisa onun elinde. Evet. Onun elinden nasıl alacağız bilmiyorum, bilmiyorum ki. ki. Mörf de yok. Mörfler yandı ama. O araba geliyor. Hadi geliyordun. Nisa'yı mı bıraktı? Ne oldu? Baba inşallah ol, bıraktı. Vallahi inşallah Nisa oradadır. Heh döndü. Bu araba benimle dalga da mı geçiyor ya? Eyvah karton ket buraya doğru geliyor. Geliyor. Hızlı git araba. oldu? O ses baba neydi? Baba Nisa orada. Yürü bakalım. Hani orada mı? Hani Nisa. Ha mı o? Bakayım. Baba. Ha Nisa değil mi bu? Baba Nisa. Valla Nisa. Nisa. Baba Nisa. <laughs> hani Nisa'ymış. Baba ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Ne oldu? Baba, ne oldu? Baba ben oradayken karton keti gördüm. Karton keti mi gördün? Evet baba. E sen buraya bir nasıl geldin? Kendi kendiliğine gördüm. Hayır sen buraya nasıl geldin tek başına? Bu Kim arabayla. Baba kendi kendiliğime geldim ve... Bu araba kendi kendine mi geldi? Allah'ım ya tut tut şu arabayı tut. Evet. Bu arabayı kendime bağlıyorum. Bir yere de ayrılmıyorsun yanından. Evet. Melisa, iyice ben tut şu arabayı alıp tutarım, gitmesin Nisa'yı. Bu araba, bu araba kendi kendine mi gitti? Evet baba attar kendine ileri gitti. Allah'ım ya kendi kendine gitti diyor. Baba, baba Karton kedi, karton kedi ben de gördüm. Yani biz de gördük onu. Biz de gördük. De. Biz izliyorduk ama. O zaman çıkalım buradan. Zaman Neyse çıkalım ben önce çıkalım. Şuradan, şuradan çıkalım hadi. Yürüyün gidiyoruz. Ne bileyim ben anlamadım.